Merhaba arkadaşlar, Scratch'i anlatacağım. Scratch bir kodlama programıdır. Scratch ile istediğimiz her şeyi yapabiliriz. Bu programı programı bilgisayarımıza indirebiliriz ya da kendi sitesinden ulaşabiliriz. Scratch'te ilk karakter olarak kedi vardır. Eğer istersek kukla seçeneklerinden hayvan, insan, yiyecek gibi seçenekleri tercih edebiliriz. Scratch ile kendimize oyun yaratabilir ve oyun oynayabiliriz. Çeşitli sahne ve karakterler ekleyebilir, karakterler yapıp hareket ettirebiliriz. Scratch'e eklediğimiz kukla veya kuklaları oyun haline getiren kısım ekranın sol tarafındaki komutlardır. Bunlardan hareket kuklayı hareket ettirmeye yarar. Görünüm ise büyüklük küçüklük ayarı yapar. Ses ise kuklamıza ses eklemeye yarar. Olaylar ise tıklandığında olmasını istediğimiz zıplama, ilerletme gibi komutları verdiğimiz, verdiğimiz bölümdür. Ayrıca yeşil bayrağı tıklandığında özelliğinde oyun başlar, kırmızı bayrak ise bitirir. Kontrol bloğunda ise kuklamızı bekleten, aynı hareketi ise tekrarlatan, tekrarlatan özellikler vardır. Algılama bloğunda karakterimizin kenara değip değmediğini kontrolünü yapabiliriz. Operatörler bloğunda istediğimiz iki değeri girebiliriz.